Tamam.
Ben değil o. Ben değil o. O,
Baba fırının değilim. Ben de tek çekmedim.
Bazı Ceylanların var.
Ha, dedim hadi gidelim gidelim. Abi görüntüler
Yıllardan beri Gümüşhane'de esnaflık yapıyorum. Vallahi günlük ben iki saat geliyorum sabah saat sekizde buraya. Evden çok vaktimi buraya ayırıyorum. En sabah her sabah burada iki saat temizlik yapıyorum. Mesleğimi seviyorum. İşimi sevmesem zaten Allah bize vermez. Deterjan temizliği, yer temizliği, efendim sana söyleyeyim parfüm temizliği, tuvalet temizliği, bardak temizliği, hepsi, hepsi mevcut yani. Onların özel bezleri var beyefendi orada. Özel bezlerinden siliyorum. Arkadaşlar bana telefon açıyorlar. Diyorlar ki masamız var mı? Ben de onlara diyorum ki masamız var kardeşim. Müşteriler benden memnun olsa buraya gelmezler ki. Temizliğimden dolayı. Temizlik, çay kalite, çay da güzel. Tabii kendi hiç tereddütsüz gelebilirler. Tereddütsüz.
Hani arkadaş da çekmiş olur bu arada.
Bu konuda maalesef biliyorsunuz kıraathanelerin çok temiz olduğu, işte temizlik konusunda hassasiyet çok alt seviyede ama Gümüşhane'de yıllardır, yaklaşık otuz yıldan fazladır tanıdığımız Galip Bey'in temizliği, titizliği, lavabosu, ıslak zeminleri, oynadığımız masaların e, sandalyesinden her şeyine kadar, oynadığımız taşına kadar her şey tertemiz, e, çok titiz. E, bazen bizi korkutuyor bile bu konuda ama e, şunu diyebiliriz ki çok rahatlıkla gelip e, günümüzü geçirebileceğimiz temiz bir alanda e, zamanımızı geçiriyoruz burada. Evimizdeki temizliği hissedebiliyoruz burada. E, özellikle şu son dönemlerde yaşanan salgınlarla falan diye düşündüğünüz zaman, yani bu toplum içerisine girmek biliyorsunuz biraz sıkıntılı son dönemlerde salgınlarda. Ama burada rahatlıkla gelip zaman geçirebiliyoruz. Zamanımızı keyifli, hoş, güzel e, aile ortamında bir sıcak sohbetimiz için oyunumuzu oynayıp gidiyoruz. Çayımızı sohbetimizi edip gidiyoruz.
Hayır sen var ya ben daha yapmış yok haydi.